Ben küçük bir çocuğum. Topumun peşinden koşturdum. Koştum, koştum, çok yoruldum. Birden bir çığlık sesi duydum. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Hello var. İsmini söyleyemiyorum, çok korkunç. Bizi yakalıyor, biz ne yapsak biliyor musunuz? Şimdi pencereden bakacağız ne yapıyor. Evet. Bakalım ne yapıyor. Ha? Arkadaşlar pencereden bakıyorum. <gasps> Geliyor! Geliyor! Olamaz arkadaşlar, geliyor! Dın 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 dın. Arkadaşlar gitti. Gitti arkadaşlar, eve gidiyor. Eve gidiyor. Eve gidiyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gizlice eve gideceğiz, bir şeyler yapacağız. Ama ona görünmeyeceğiz. Çıkıştı. O bizi görmüyor arkadaşlar. Şimdi gidelim. Arkadaşlar şurada bir çiçek vardı, onu alacağız. Tık. İşte. Aldık. Geliyor arkadaşlar. Dun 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 dun. Git Selahattin, git. Evet arkadaşlar gidiyor. Çiçeği aldık, bakalım kazandık mı? Bakalım. Şimdi Selahattin gidecek diyecek. Aa, çiçeğim nerede? Hadi gidelim.
Çiçeğim nerede? Çiçeğim nerede? Lan çiçek çocuklar almışlar. Nefret ediyorum çocuklardan.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik değil mi Selahattin?
Evet.
Çiçeğimizle. Selahattin bay bay de.
Bay bay. Hadi
Evet arkadaşlar. Geliyor.